Zafer Partisi Genel Başkanı Profesör Doktor Ümit Özdağ, Fethiye'ye gelerek bir otelde düzenlenen programda gençler ile buluştu.
Yorgun, üzgün, kızgın, bu iktidara da, bu muhalefete de ve bazıları ülkeyi terk etmeyi düşünüyor, başka ülkelere yerleşmeyi düşünüyor. Bazıları artık hiçbir şey değişmez, hiç sandığa gitmeyelim diyor. Arkadaşlar, bu cumhuriyeti kuranların yaşamış olduklarını düşünürseniz, bizim yaşamış olduklarımıza kıyasla onların bin kat daha büyük zorluklarla karşı karşıya olduklarını ve buna rağmen bu zorlukları aşarak bize bu cumhuriyeti bıraktıklarını hatırlarsınız, anlarsınız. Zafer Partisi'ne güçlü bir destek istiyorum Fethiye'den. Fethiye'den istiyorum, Muğla'dan istiyorum ve bütün Türkiye'den istiyorum. Yapabilirsiniz arkadaşlar. Her biriniz, her biriniz bir milli müdafaa yapan Türk askeri gibi bulunduğunuz noktada çevrenizdeki arkadaşlarınıza, annenize, babanıza, dayınıza, amcanıza Türkiye'nin geleceğine sahip çıkmak için, bu örtülü istilayı sona erdirmek için, Türkiye'nin sınırlarını tekrar güvenlik altına almak için, Türk devletini tarikat ve cemaatlerin elinden alıp Türk milletine geri vermek için Zafer Partisi'ne oy vermeye ikna etmelisiniz. Ama sadece oy vermeye ikna etmek değil. otuz bir Mart günü aynı zamanda hepinizi sandığın başında sandığa götürdüğünüz oyları çaldırmadan savunmaya davet ediyorum. Sizin görüşlerinize muhakkak itibar edecektir. Sizi dinleyecektir. Sizin ne kadar gönülden onlara anlattığınızı e, görünce sizin söylediklerinize itibar edecek ve sizin isteğinizi kırmayacak, onu yerine getirecektir. Şimdi hepinizin gözlerinden öpüyorum. Çok teşekkür ediyorum buraya geldiğiniz için.